Sevgili kardeşim, hayatına değer katmadığını düşündüğün kim varsa etrafında, benim kendi şahsi tavsiyemdir, çıkarın gitsin. Hayatınızda böyle insanlara yer vermeyin. Çünkü bu tarz insanlar sizi hem kişisel gelişim anlamında yükseltemediği gibi kendi var olan gelişiminizi de aşağıya doğru çekmekte. Ne yazık ki böyle. Enerjileriyle, sözleriyle, yaptıklarıyla, size olduğu köstekle sizi dibe doğru çekmekte. O yüzden sizin yararınıza fayda sağlamayacağını düşündüğünüz kim varsa onları şöyle bir listeleyin ve kırmadan, dökmeden, incitmeden yavaş yavaş bu gibi insanlardan uzak durun sevgili kardeşlerim. O zaman zaten ister istemez yaşam enerjiniz de biraz daha böyle yukarılara doğru çıkacaktır. Sevgi ve muhabbetle.